Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ben bunun ismini kim Arda yaptı? Benim ismim Corona'ydı lan. Corona. Cor Corona. Ne lan? Böyle mi yazılıyordu öbür abla?
Şu en sondaki.
Hayır, İngilizcesini diyorum ben.
Ne bileyim.
Ya böyle yazılıyor işte. Corona. Olmazsa Covid on dokuz yazarım. Herkes Covid on dokuz yazıyor. Covid on dokuz. Allah. Oldu. Ve okey diyoruz. Find Game'ye tıkladım arkadaşlar. Çünkü ben başka birisinin bölümüne gireceğim. Yeni bölüm kurduğumda korona yazınca arkadaşlar herkes geliyor ama. Arada sırada. Üç kişilik şeyde şey gelsin. Orta. Ferman'a girelim. Buna girelim olmazsa. Sana gireceğim. Ve arkadaşlar girdik. Covid on dokuz oyuna geldi. Bu mavi mavi. Mavi. Mavi istiyorum. Hat. Hattımı değiştirecektim ya. Neyse arkadaş. Oyundan attı beni. Beni kim oyundan attıysa Allah onun belasını vermesin. Videoda olmasaydım tam tersini söyleyecektim. Aha Türk. Lan niye girmedi ya? Türk birisi vardı. Aha. Türkler. İlla Türklerin arasına sokmuyorsun beni ya.
Oh be. Hayır. Hayır. Pembe oldum arkadaşlar. Imposter olsaydım keşke. Gravity olmayı hiç sevmiyorum. Zekansız ne kim lan? Git lan. Git lan, çetemi çağırırım ha. Pumpa. Ben pembeyim, tamam. Ben skip diyorum arkadaşlar. Zekansız oyundan çıktı. Ne lan? Bir şeyler güncelleniyor. Orange. Ben değilim, ben koydum. Elektrik. Arkadaşlar pompa gitti. Oha, bir tane impostor kalmış lan arkadaşlar. Ne araya bütün impostorlar öldü. Hı hı. Koş Allah koş. Arkadaşlar böyle yapıyorlar arkadaşlar. İnsanları öldürüyorlar. Böyle bir şey de var. Hemen sıfır seksen dört seksen yedi seksen yedi ok. Arkamda birisi varsa valla. Niye olmuyor lan? Ya kesin Nazo, Nazo <gasps> sekansız ölmüş. Kazandık leley loy. Kazandık leley loy.
Yeşil olmuşum ben. Aa, bir tane şey varmış, imposter. Hiç kimseye güvenemiyoruz arkadaşlar. Bu kadar kişi kaldığı için.
Sen imposter değil misin?
Ben imposter değilim, olmadım yine. Keşke olsaydım. Sen niye o Among Us'a girmen Ebru abla? Gel şuraya. Arkadaşlar Among Us'ın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hii! Beyazlı kesin, beyazlı. Turistan kim lan? Beyaz. Beyaz. Tam beyaza verelim. Herkes verdi vallahi. Bana oy verenin Allah belasını versin. Şaka şaka arkadaşlar, vermesin. Herkes zaten beyaza verdi. Beyaz da hayır diyor. Bak bak hayır diyor. Hayır. Arkadaşlar biz... Aa, beyaz değil, kusura bakma. Herkes beyaza oy verdi. Salak seni. Beyaz öldü zaten. Zaten arkadaşlar zaten beyaz öldü. Geberdi. E, Among Us. Esela değilmiş. Nazo. Allah'ımın üzerine yemin ediyorum kesin Nazo. Tövbe tövbe etmeyeyim lan, belki o da çıkmaz, o da şimdi görür. Ha, görevim varmış burada. <laughs> Tövbe tövbe. Allah, yine yanlış bir şey yaptık. Ya oğlum ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan? Benim. Dur lan biz de yaşayalım. Allah'ı. Lan niye sallıyorsun? Yazamıyorum lan, ne yapıyorsun? Tamam. Mavi. Salak mavi. Sen misin niye? Salak mavi ya. Bana oy vermiş. Seni döverim lan Türkistan. Gerizekalı Türk bir şey. Kazandık leleyloy. Kazandık arkadaşlar. Oyunun kurucusu kimse başlatmasın, Allah onun belasını verir bak. Giyinelim. Hı. Sen miydin lan? Sen bana niye oy veriyorsun lan? Sen bana niye oy veriyorsun lan?
Neyse arkadaşlar. Şey maske takalım. Hayır. Tamamdır, maske takalım. Hı hı. Maske takalım ki korona olmayalım arkadaşlar. Veya siyah olalım. Hattımız da bu olsun. Bak. Bu daha iyi. Ley loy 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 loy. Herkes çıkıyor. Ley ley loy. Oyundan çıktı. Oyunun kurucusu oyundan çıktı ve oyunun... Dur selam diyelim.
Kurucu sen misin?
Ben oldum. Dur, bekle. Hello. Lan hola hello yazdım lan. Hello. Gönder. Hello. He Black yazmış. Ben de hello dedim. Mayonez diye birisi var sandım şu turuncu. Arkadaşlar ismi mayonez sandım. Gerçekten güzel görünmez. Aa, kafasındaki <laughs> kaskı değiştirdi. Neyse. Şu pembeli bir şey yazmıyor. Pembeli beyaz olsa bir milyon tane eşya alırım. Lan ben Türk... Ebru abla. Ben Türk'üm yazsana. İngilizce sadece hello biliyorum yaz.
Öf, uğraşamam.
Dur no. Benimle sevgili olur musun diyor. Bak bak love. Okey. Okey. <laughs>
Benimle sevgili olsun deme.
Ya bak bak you love me no yes.
İngilizce sıfır.
Başlatıyorum.
Arkadaşlar yazın. İngilizce bilmem mal işte bu da.
Başlattım. Başlıyor Allah başlıyor. Başlamadan herkes geldi lan.
Başlatmadan girdiler.
Oha herkes giriyor lan, ben başlatmadan herkes çıkıyor bir giriyor. Gerizekalı mı lan bunlar?
Muhammed İslam'ı yapma.
Ya arkadaşlar çıldırıyorum ya. Çıldırtacak mısınız lan beni? Oh my gosh.
Üçünüz imposter mısınız?
Evet sevgilimi öldürmeyeceğim. Sevgilim oldu. Oh my gosh. Sevgilim oldu. Oh my gosh. Sevgilim oldu. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Sevgilim oldu. Oh my gosh. Oh my gosh. Neyse lan adam öldüreceğim.
Oyundan çıkınca sevgilin nasıl
Meremiya git git. Sen git, ben adam öldüreceğim.
Oyundan çıkınca nasıl olacak sevgilin gelecek?
<laughs> Ya numarasını alırım oyun kaydı. Şaka attım. Şaka şaka. Ama yanında geziyor. Öf lan, keşke maviliği ve şey Grand'ı Grandpa'yı öldürseydim. Sevgilimi öldüreyim mi? Dark Blue kim lan? Aynen burada. Benim arkadaşım. Minyako. Şimdi Grandpa'ya mı versin? Yok, kime oy veriyorsunuz lan siz? Turist. O, o, o ne lan? Yes, Udit.
Yusuf benim telefonum olsun, kendime özel bir şey yapacağım ben.
Yarın senin telefonun olacak. White. Ben miyim? Allah'ıma şükürler olsun ki ben değilim. Grandpa diyorlar. Mako bir şey. Ve süre bitti. Bana oy verenin Allah belasını versin. Ve vermedi hiç kimse. Ne oldu? Hiç kimse ölmedi. Exit skip it. Şimdi sevgilimi öldüreceğim.
Mehmet abiyle biz maç oynadık şimdi. üç iki yenildik. Tabi onda Muhammed vardı. Hikmet'le Ali Ta bendeydi. Yusuf var.
Lan arkadaşlar tam da öldürüyordum, haritayı açtım. Ha burada lan.
Yusuf ne oldu biliyor musun maçta? Altay'ı on beş kere pas attım. Ay otuz kere gol attım. Birisi tuttu. Ta orta sahadan atmaya çalışıyor geri zekalı.
Nerede lan? Neredesin lan? Aa,
Telefonum olsun ilk indireceğim şey.
kafeteryaya gidecektim abi ya. Grandpa seni ben öldüreceğim. Grandpa, herkes Grandpa'ya oy veriyor. Blue.
Yusuf videoyu sonlandır, şimdi ben alacağım anneme.
Yürü git lan. <gasps> Takım arkadaşım oyundan çıktı. Lanet olmasın sana. Tövbe tövbe. B T V kim lan? Manyak karı. Buna oy veriyorum. Oydan kız oy verdi. Okay. Ne oluyor lan? Biri oy verdi.
Videonu sonlandır yoksa hemen alacağım.
Yo, ben videomu bitirdikten sonra sana vereceğim.
Annem sana beş dakika ver.
Herkes Grandpa'ya vermiş. Gebereceğiz size. Grandpa zaten benim sevgiliye.
Oy bitince. Oy bitince vereceğim.
Bakalım. Kaç dakika? on dört dakika. Arkadaşlar ah ayağımın. Arkadaşlar son birisini öldüreyim. Oyun bitecek.
Alayım.
Kazandık. Bekle arkadaş. Bekle. Oyunun çıkışını yapayım. Dur bekle. Bekle. Dur bekle.
Arkadaşlar abone olup
Bekle bekle. Ben şimdi bye bye diye yazacağım.
sesin gitmiyor mu?
Bye. Bye. Bye bye.
Oyundan çık şimdi. Video kapatalım.
Ya üf ya. Sevgilim olmuştu.
Evet arkadaşlar, kapatışı da ben yapayım.
Dur bekle.
Arkadaşlar videoya abone, abone olup bildirimleri açıp
Kanala abone olup da bildirim bildirimleri açın.
kap, ka
Like da atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi, iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.